Selamlar herkese. Olmaya cihanda devlet bir nefes sıhhat gibi. Bu söz sağlıkla ilgili. E peki devletin sağlığı giderse ne olur? Geriler tabii ki de. Gerileyince ne olur? Artık savunma gücü artarken taarruz gücü azalır. Bununla ilgili sana çok güzel bir soru. Hadi gel beraber çözelim. Osmanlı hangi olaydan sonra Avrupa karşısında geri çekilme politikasına yönelmiştir? Hotin Seferi, Patrona Halil İsyanı, 2. Viyana, 1. Viyana ve Çehrin Seferi. Hemen bakalım arkadaşlar soruya. Hotin Seferi Genç Osman zamanında yapılmış Lehistan'a karşı bir seferdir. Patrona Halil İsyanı 1730 tarihinde Lale Devri'ni bitiren bir isyan hareketidir arkadaşlar. 3. Ahmet'e yapılmış olan bir isyandır. 3. Ahmet tahttan indirilmiş, yerine 1. Mahmut gelmiştir. 1. Viyana kuşatması Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılmış olan bir harekattır. Maalesef başarısız olmuştur ağır kış şartlarından dolayı. Çehrin Seferi de 4. Mehmet zamanında yapılmış olan bir sefer ve bu sefer sonucunda Bahçesaray Anlaşması imzalanmış, Ruslarla yapılmış olan ilk anlaşmadır. İkinci Viyana kuşatması da maalesef başarısız olduğumuz bir seferdir. 4. Mehmet zamanında yapılmıştır. 1683 tarihinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa yapmıştır bu seferi ve seferde maalesef başarısız olduk. Hatta bu seferden sonra da Avrupa artık taarruza, Osmanlı ise savunmaya çekilmiştir. Ne zaman? Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuna kadar arkadaşlar. Ondan sonra biliyorsunuz Büyük Taarruz Başkumandanlık meydana gelecek ve Türkler ilk defa artık ne zaman taarruz edecekler? Başkumandanlık Meydan Muharebesi ile taarruz edecekler. Ama biz 1683'ten 1921'in sonlarına kadar maalesef geri çekilmiş olacağız. Bu tarz sorularda dikkat etmeniz lazım. Özellikle birinci, ikinci gibi, 1. Murat, 2. Murat, 1. Viyana, 2. Viyana gibi şeylerde dikkat etmeniz lazım. Bunun için bol tekrar, bol soru ve bu tarz soru çözümlerini takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.